Şöyle gelen sorumuz: mavi kartlıyım, eşim vefat etti. Dul aylığı almak için başvurdum. Türk vatandaşı olmadığım için reddettiler. Ne yapmalıyım demiş sevgili seyircimiz.
Şimdi bu hiç değişmeyen bir dava konusu.
Evet.
Şöyle ki Türk vatandaşlığından çıkmışsanız kendiniz adına borçlanırken sorun yok. Fakat vefat eden eşinizden dul borçlanması yapıyorsanız Sosyal Güvenlik Kurumu şaka gibi 50 yıldır reddediyor.
Evet.
Halbuki dava açıyoruz, bu davaları kazanıyoruz. Ben bu vatandaşlarımızın hepsine şunu söyleyeyim. Bugün dava açıyoruz, evet birkaç yıl sürüyor ama mesela bugün 98 liraya 4 yıl sonra borçlanırken siz yine 98 lira ödüyorsunuz.
Evet.
Bu nedenle özellikle Türk vatandaşı değilseniz ve vefat eden eşiniz üzerinden borçlanma istiyorsanız mutlaka direkt en başından bir avukat aracılığıyla yapın. Çünkü eğer siz bunu böyle yapmazsanız zaman kaybedeceksiniz, hak kaybedeceksiniz. Bu sefer 170 liralık primden ödemek zorunda kalacaksınız veya ta 3 yıl sonraki primden ödemek zorunda kalacaksınız.
Evet.
Tabii dul maaşı almanın şöyle de bir avantajı var. Borçlandınız, vefat eden eşiniz üzerinden emekli aylığı alacaksınız. Yurt dışında çalışırken de alabilirsiniz, sosyal yardım alırken de alabilirsiniz, mini job yaparken de alabilirsiniz, serbest meslek yaparken de alabilirsiniz.
Evet.
Dul aylığı almak yurt dışında çalışmaya engel değil.
Evet.
Bu bir yanı. Bir yanı da en çok sorulan sorulardan birisi, bana diyorlar ki aynı konuyla ilgili. Acaba ben Türk vatandaşlığından çıksam mı? Tabii çok güzel, bir daha asla yaşadığınız ülke vatandaşlığına alınamazsınız.
Evet.
Biz pandemi sürecinde şunu çok gördük. Hatta bizim de ilgilendiğimiz, hatta pandeminin ortasına kadar eğer bir kişinin pasaportu, daha doğrusu oturumu bittiyse Türkiye'den yaptığımız müracaatlarla da uzatmayı alabiliyorduk. Pandemide bir defa 6 aydan fazla kaldım, 1 yıl kaldın diye oturumu bitmişlerin oturumunu iptal etti Almanya.
Evet.
Türkiye'den yaptığımız hiçbir müracaata olumlu cevap vermediler. Hatta bilirsiniz, reklamı olmasın, ben sizin özellikle yabancılar hukuku çalışan bir konuğunuz vardı Avukat Bey.
Evet, evet.
Onun ismini verdim. İle ulaştılar, ulaşmadılar bilemem.
Evet.
Çünkü ben genelde aracılık etmem avukata, hani böyle bir avukat var, bu iyidir.
Evet.
Siz iletişim kurun, siz anlaşın derim.